Evet, iftarın ilk tatlısını hazırlamaya başladık. Hadi bakalım bismillah diyelim. Günümüz de güzel geçsin. Ee, Kemal Paşa tatlısı yapıyorum. üç su bardağı suya iki su bardağı şeker ilavesi yaptım. Kaynadı. Birkaç damla da limon sıktım. Kemal Paşaları da koydum içine. İnşallah dağılmadan da pişireceğimi düşünüyorum. Ee, şöyle bunu alacağım. Sonra borcama dizeceğim. Şimdi kızlar size de ses vereyim. Bakın şöyle göstereyim. Boyanın ilk katı vuruldu. Şöyle e, tavan iki kat olacak. Boya aldı Mikail, tekrar getirdi. Şuralar şöyle. Tabii tabii geç geç abi, ben seni rahatsız etmeyeyim. Zımparayı çok güzel yaptılar. Geçen sene ben Şefboy Caddesi'ndeki o ustalara yaptırdım. Dur bakın göstereyim şimdi size. Anca şu kadar düzelttiler. Tam da belli olmuyor. Aa, burası darbe almış usta. Ha tamam. Sonra ha? Yok, duvar darbe almış. Götürürken herhalde. Ha, aynen. Hazır ustalar da burada. Ee, anca akşama bitirirler herhalde. Çünkü e, bayağı bir gri renk olduğu için tutturmak gerekiyor. Şuralar şimdi fayans dolgusu olacak beyaz renkte. Ondan sonra kapılar pıt diye olacak. Şunlar sökülecek. Bayağı iş var. Bayağı hem de. Daha doğrusu bana iş var. Şimdi tavuk için marineyi hemen söyleyeyim kızlar. Bakın yavaş yavaş anlatıyorum. Bir su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı domates salçası ama ben biber salçası kullandım. Yarı yarı da yapabilirsiniz. Karabiber kullandım. E, tuzunu döktüm. Tavuk baharatı, e, kimyon, aman pardon kimyon yok, tavuk baharatı, kırmızı toz biber, pul biber, kekik, e, bunları kattım. E, isterseniz e, başka baharat da katabilirsiniz. Şimdi e, kemiksiz o şey var ya, pirzola, onu doğrayacağım. Sosun içine koyup buzdolabında beş saat bekleteceğim. Sos bu. Şimdi iyice karıştırayım da. Şimdi telefonu şarja takacağım. yüzde on şarjım var. Hemen şunu da göstereyim. Arkadaşlarım, tavuk pirzola eti kullandım. Söyledim size. Tavuk göğsü de bakın kullanabilirsiniz ama biraz yavan oluyor tavuk göğsü biliyorsunuz. E, doğradım. Sosu üzerine döktüm. dört beş saat bu şekilde buzdolabında dinlenecek. Sonra çöp şiş. E, tavuk hazır gibi kızartacağım.
E, tatlı hazır. Bir üstünün süslemesini yapacağım. Sonra bir yeşil mercimek çorbası, erişteli ve bulgur pilavı. Biraz böyle <laughs> bakliyatlarla hem, hem mercimek hem bulgur pilavı hem erişte. Vallahi ne bileyim geçen gün yaptım, çok da güzel olmuştu. Öyle yapayım dedim. Ben şimdi az bir şey dinleneyim. Kızlar bakın, dur şu ışığı yakayım da göstereyim size. Beyaz rengin gözünü seveyim. O oda var ya, o kadar böyle ferahlayacak ki, hatta şu anki görüntüsü bile. Fakat şimdi bu katı vuruyorlar, gidiyorlar. Yarın sabah geliyorlar. Erken gelmeyin abi. <laughs> Kaçta geleceksiniz?
Kaçta desen o zaman geleceğim.
<laughs> Yok çok geç de gelmeyin de. Ondan sonracığıma. Yok yok yine yine aynı saat iyi ya.
Evet. Aynı saat gelmeyiz.
Ondan sonra.
Yarın pazar geç geleceğiz.
Ha. <laughs> İnşallah yarın üçüncü kat. Şey, üçüncü katta vurulmazsa yine bir kat daha değil mi? Boya yeter mi?
Buraya bakacağız şimdi bu katı vuralım.
Ha, tamam. Şimdi daha kendini belli etmiyor. Bu ikinci kat yine tabii ki yarın yine boyanacak. Ama böyle ferah bir görüntü. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Nasıl, güzel mi?
Harika. Ne gülüyor? Komik bir şey.
Evet. Ne düşünüyorsun? Bir daha tadilatımız ne zaman?
Hiçbir zaman.
Mutfak?
Mutfağa geçtik. Tamam, bu kadar.
Ha?
Bu kadar yeter yani.
Nasıl the end? <laughs> Vallahi normalde sen süpürmezsin, hayret.
Ayaklarımız batıyor hayat.
Ha, bu anı e, böyle kayıt altına almak istedim. Hep böyle ol.
Bak çocuk oraları da yaptı.
Hmm. Kızlar bakın. Şuralar da yapıldı. Şimdi bu zaten bu gözükmeyecek. Üstüne kapı gelecek. Bakın kızlar, şöyle tavuk şişlerimiz hazır. Üzerine de en son kalan soslarını gezdirdim. E, ben e, tavuk pirzoladan yaptım ama sonra e, yetmez diye çocuklar da geliyor ya, işte bir gözüm az geldi. Benim elim bol ya. <laughs> Tavuk göğsü de ilave ettim ama çoğunluğu tavuk pirzol, pirzola eti. E, o kısımlar daha böyle yağlı olduğu için daha böyle lezzetli de olur. Aynen şöyle dizdim tel ızgaranın üstünde. Şimdi fırında ısıtacağım. Fırında pişireceğim. Saç yufkanın üzerine koyacağım. Dün iyi ki almışım bak. E, güzel de olacak. Bulgur pilavımız hazır. Çorbamız hazır. Şimdi cacığı yapıyorum.
Ee, sonracığıma azıcık da diyorum patates de kızarsam mı ki? Yani seviyor çocuklar. <laughs> Ramazan her zaman bereketli oluyor. Böyle çok güzel oluyor. Çok seviyorum. Böyle ilk günde beraber olmak istedim çocuklarla. Kızlar vallahi bu iş arasında bence bu masa gayet güzel. Çorbamız, çorbamız da var. Bulgur pilavımız da var. Tavuk, patates kızarttım, tatlı var. Tatlının üzerinde şimdi ceviz serpiştirdim. Daha özenli bir masa kurmak isterdim ama olsun artık anca bu kadar oldu. Ama ilk iftarı da çocuklarla beraber yapmak istedim. Ee, sonra tabii ki yine gelecekler. Ee, şöyle cacıkları da koydu Ayşe. Şimdi bize afiyet olsun. Hayırlı iftarlar. Allah kabul etsin oruçlarınızı. Kızlar, o kadar güzel bir tatlı olmuş ki. Şimdi bulaşıkları yıkadık. Şu tatlıyı bir şey yapayım dedim. Hı. Bakın. Hem sütlü hem şerbetli. Ay, netlemedi. Bu telefon niye netlemiyor ya? Şöyle. Ayşenur'un ellerinden de kahvemizi içelim.
Köpüksüzü gösterdin ama.
Olsun, köpüksüzü Emre'ye ver, köpüklüyü biz içelim.
Üşengeçliğimden alt tabağını farklı koy.
<laughs>
Hiç kurcalamak
Burada mı otursak ya?
Vallahi burada oturalım.
istemedim.
İçerisi çok fena.
İçerisi çok.
Çocuklara yemeklerini de ayarladım. Tatlı da veriyorum. Hadi ay hiç netlemiyor kız. Kızlar akşam yemeği hazırlığına başladım. Patates püresi yapıyoruz. Patates haşladım. altı yedi tane. Hemen sıcakken üzerine yarım çay bardağı süt. Hani bakarsanız az gelirse çok az daha bir ilave yapabilirsiniz. Sonra bir kase kaşar peyniri hemen sıcakken üstüne döküyorum. Bir de üç yemek kaşığı dolusu tereyağı. Şöyle eziciyle ezin. Blender'dan da geçirebilirsiniz. <laughs> Deminden Instagram'a diyorum ki ben geçiremiyorum çünkü portakallı keki yaparken keki yaparken blender'ım gitti. Çok üzüldüm. Mikser çalışıyor ama blender aparatı bozuldu kızlar. Bizim evde de bozulan hayatta tamire gitmez. Tabak çizilmiş. Evet. Şimdi bunu borcama. İftara iki saat varmış. Bugün Ramazan'ın ikinci günü. İkinci iftarımızı yapacağız. Aysun bacınız da ne yapıyor? Köfte. <laughs> Köfte yapıyor. Kız şu kaşlarımı daldıramadım. Geçen gün şeye gittim, kuaföre gittim. Girmemle çıkmam bir oldu. Ay boynumdur.
Kollar yarım kol iki yüz elli, saç kesimi bir makas vur altı yüz elli yedi yüz, fön üç yüz elli dört yüz. Fiyatlar o kadar artmış ki. Dün dünkü yaptığım yemek çok lezzetliydi kızlar. E, onu yaptım, patates kızarttım. Aklımda yoktu ama çocuklar sever dedim. Lavaşta var ya böyle. E, bayağı da e, oturdular. İçeride pek oturamadık. Oturacak <laughs> yer yok. Mutfakta oturduk. <laughs> Kahve içtik. Çay demleyecek var ya, takatim yoktu. Ayşenur kahveci. Vallahi Ayşenur dedim, çay içeceğim mi? Yok dedi abla dedi. Acayip derecede canım kahve çekiyor. O zaman dedim benim de hiç böyle demleyecek halim de yok. Beraber kahve içelim. Oturduk. Mikail kahveye gitti saz arkadaşların yanına. Kahvemizi içtik, sohbet ettik, güldük, bir şeyler konuştuk. Onları yolcu ettim. Giderken de zaten e, böyle yemeklerini de verdim. O tavuk şişi beğendi. Mustafa'yı da götürdüler. Çünkü çocuğa yatacak yer yok. Sabah da babası zaten ütüsünü de yaptı. E, çamaşırlarını yıkadım bir taraftan. Tertemiz bir şekilde yolcu ettik kuzumuzu. Abisin. Aslında dün bana Ayşenur çok ısrar etti. Gel dedi, kal dedi. Film gecesi yaparız. Kızım dedim, ne film gecesi? O kadar yorgunum ki dedim. Şimdi siz gittikten sonra dedim uyuyacağım. Zaten koltuğu açtım. Ben orada uyuyakalmışım. <laughs> Mikail de yatak odasına gitmiş. Yatmış. Ay sabah bir kalktım. Ben diğer koltukta yatar diye düşündüm. Sabah bir kalktım orada. Bak birbirimizden haberimiz yok ha. Sonra bir gülesim geldi. Bir video çekecektim fotoğrafını. Öyle günahlıktı ki. <laughs> Ay dedim iyi zehirlenmedi. Zaten o kokudan öldüm. Öyle. Onun her şartta o yatak odasında yatar. Kızartmalık da şöyle epey de yaptım da şimdilik bu benim işime yarar. Onu da artık akşam oturduğum yerde yaparım. Patates püresini yaptım. Deminden gösterdim. Bunları kızartacağım. Pürenin üstüne tık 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 diz. Sonra domates doğrayacağım. Böyle salçalı bir sos yapacağım. Onu da üzerine gezdireceğim. En sonunda kaşar peyniri fırına. Şimdi Mikail diyor ki yemek yapma. Tamam bu yeter. Aslında bu bile fazla bize. Evinde birazdan size son halini göstereceğim. Ev kalabalık olunca yemek yeniliyor. E, tatlı tüketiliyor. Şimdi ben bunları yapıyorum. Vallahi nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Az yap diyor Mikail de. Şimdi tarif sunumlarında bir parça bir şey yaptığın zaman da laf ediyorlar. Çok bir şey yaptığın zaman da laf ediyorlar. Yani ben bir ölçü vermeye çalışıyorum o yüzden. Kızlar sıkıldınız mı? Sizler ne yapıyorsunuz? Bu akşamki menüleriniz, ilk günkü menüleriniz neydi bakalım? Bu akşam neler yapıyorsunuz? Afiyetle tüketin, sağlıkla tüketin. Bu yeter herhalde ya. Evet, kapatayım ben. Nasıl kapatacağım? Dur elimi, şu eldivenimi kızartmaya başladık kızlar.
Aslında airfryer'da da yapabilirdim ha. En azından aynı ısı dağılımında hani her yeri güzelce kızarırdı. Airfryer'da da yapabilirsiniz. Yemeğimiz pişiyor. Birazdan alacağım şimdi. Kızlar ben size gündüz gözüyle çekecektim. Ay dur terlikleri çıkartayım. Şurada diğer terlikleri şey yapayım. Of. Tam da ışık olmadığı için sabah mı çeksem? Ee, yatak odasında böyle bazı köşelerde grilikler kalmış. Şu an tam belli değil. Ee, onları yarın tekrardan e, hani gelin diyeceğim. Bir tane usta getirtiriz dediler. Şöyle bakın. <laughs> Mikael diyor ki onlar diyor kimle uğraştığını bilmiyor. <laughs> Hani ben biraz böyle çok eliyorum ya ama bakın. Yani olmaz. Şöyle güzel boyuyorlar. Allah varsa alttaki renk çok kötü. Kapatmak gerçekten zor. Bakın kızlar, kornişleri de çıkarttım mis gibi. Şu camların önlerinde yapacağım. Şuraları kazıya kazıya bir hal oldum. Şu siyah görüntüler iğrenç duruyor, böyle kalksın onlar. Ee, camların şu kısımlarını bayağı bir ovalayacağım. Ben pimapenleri de mi değiştirsem bir gül gibi? <laughs> Ay ama Aysun diyor sorma. Resmen diyor böyle ev birbirine girdi. Daha lambalar alınacak. Yok ya, bir kat daha vurulması lazım. Çünkü diğerinde dört kat vurulmuştu. Şu kısmı Allah'ım ben hangi renk panel yapacağım arkadaşlarım? Şey diyor ki Ayşe bana, şimdi salonun parkesi olacak ya bu renk. Bakın kızlar, atlamada atlayarak izleyenler zaten dediğimden hiçbir şey anlamayacak. Ama dekorasyon işinden anlayan arkadaşlarım lütfen bana Instagram'dan da yazabilirsiniz, model de atabilirsiniz ama dekorasyon işinden anlayan arkadaşlar. E, elimden keşke böyle bir beceriler gelse de mesela bu duvar panelini kadınlar bile yapıyor ama bende o beceri yok, eşimde de o beceri yok. Şimdi sizden bir şey, yardımınıza ihtiyacım var. Hemen Söyleyeceğim. Şimdi benim salon parkesi bu. Ayrıntılı bir şekilde <laughs> anlatıyorum. Buralar hep boyacılar çıksın öyle süpüreceğim. Aynı parkeden burada da olacak. Buraya kadar tamamız. Yemeği de unutmayayım. Şimdi salon parkesini burada düşünün. Mobilya şu duvar beyaz olacak. Zaten yatak başlığımı da biliyorsunuz. Şu renk şöyle gri gold. Ee, bu duvar panelini ahşap renkte mi yapayım, kahverengi, yoksa krem renginde mi yapayım? Ne dersiniz? Ama makyaj masası beyaz olacak. Şimdi e, bana yardım ederseniz sevinirim. Makyaj masası beyaz olduğu için alttaki de krem renkte panel olduğu için kendini göstermez. Ama ahşap olursa, ahşapın böyle açık bir tonu, mesela şu tonlarda gibi olsa nasıl olur? Anlatabildim mi kendimi? Ee, anlatabildiğimi düşünüyorum. Makyaj masasının arkasındaki panel, şu duvar hangi renk olsun? Kızlar, dünden kalan yemekler. Yanına sadece bu. Bu yemeği mutlaka yapın. Çok lezzetli olmuş. Hemen Birgül'e de verdim. Geldi, tatlısını da verdim. O da afiyetle yesin. Birazcık oturduk sonra gitti. Çok güzel. Arabanın içi var ya öyle temiz ki arkadaşlarım. Kaç yıllık evliyiz. İlk defa temiz bir araba. <laughs> Böyle buram buram böyle temizlik kokuyor kızlar. Şimdi ortalığı toparladım. Yani mutfağı toparlayabildim. Zaten Birgül geldi, evi görünce bir şok oldu. Ee, neyse hallederiz. Şimdi Ayşenur dedi ki çay içmeye gelin. Bir de benim karnım da ağrıyor, midem de ağrıyor. Soğuk aldım herhalde Mikail.
Olabilir.
Ha, hep böyle ince çorap, terlik merlik, vallahi her taraf birbirine gitti battı böyle. Yemek de götürüyorum. Üç gün, yok iki gün yemek çekimi yapmayacağım kızlar. Çok yemek tarifi birikti. Bu dondurucu kablardan sık sık böyle sizinle paylaşıyorum. Ee, geçenlerde Yelda'da almıştım. Ayşenur da böyle sipariş vermiş ama Ayşenur'un aldığı bu boylar çok hoşuma gitti. Bunlardan ben de sipariş vereceğim. Böyle içi daha derin. Ee, dört bu.
O dört litrelik, üstteki bir litre, yok iki buçuk litrelik. O da bir litrelik, diğeri de dört litrelik.
Çok güzel ya şu dört, dört litre olan, yani doldur doldur gayet de güzel.
Şöyle hemen sizinle de paylaşayım dedim kızlar. Gerçekten dondurucusu var ya, o kadar düzenli ki Yelda da geçen gösterdi. Böyle aradığınız zaman da karıştırmak gerek, karıştırmanıza gerek yok. Her şey zaten böyle belli oluyor. Pıt pıt al. Yani bunlar gerçekten çok güzel.
Ve şunu da göstereyim. Sağlık açısından gözükür mü ki şurada? Şunun yıldızı var. beş yıldız. Sertifikalı. Şurada bir yerde olması lazım.
Evet, şurada yazıyor. Hı.
Bu sertifikalı bu arada beş yıldız almış. Koku moku hiçbir şey yok.
Evet, böyle. Vallahi Ayşenur'la bir demlik çayı bitirdik. Bir güzel de demlenmiş ki öf sormayın. Şimdi bu son bardak, yani son çay. <laughs> Şimdi salona doğru geçeceğiz. Salonda birazcık oturalım. Sonra Mikail gelecek, beni alacak. Bir şey diyor musun Ayşenur?
Herkese selam gönderiyorum buradan. <laughs>
<laughs> Daldık böyle vallahi konuşuyoruz. Geçmişten, oradan, buradan, şuradan değil mi Ayşenur? Öyle kızlar, hadi bakalım. Salona geçeceğiz. Dün akşam çocuklar beni bırakmadı. Dedi bu, bu akşam burada kal dedi Aysun abla. E, zaten benim evdeki durumlar da belli. Yatacak yerimiz bile yok. Vallahi göçebe hayatı yaşıyoruz. Böyle perişan bir haldeyiz. E, evimin tek düzenli olduğu yer banyo, mutfak, işte e, lavabo. Kiler de birbirine girdi. Hele salon, <laughs> ama salonu çekeceğim. <laughs> Salonu çekeceğim kızlar size. Vallahi böyle perperişan bir haldeyiz ya. Allah'ım, Allah'ım sen bana kolaylık ver. Rabbim sen bana iş kolaylığı ver. Hastalanmadan güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde şu evleri bir bitireyim. Dün akşam çocuklarda kaldım işte. Saat kaçta yattım? Kız uykuda tutmadı. İçtik çayı, iç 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 iç. Normalde Ayşenur çayı sevmez ama o da benimle birlikte içti. Ee, saat beşe doğru yattım. Videonun editini yapıyorum. Ay çok konuşmuşum, çok konuşmuşum, uzatmışım. Ne yapayım, kırpayım mı, kırpmayayım mı? Böyle bir şey kaldım, kararsız da kaldım. Ama videoyu bile zor ayarladım, inanın. Artık inşallah canınızı sıktıysam da kusuruma bakmayın. Çok ayrıntılı, çok ayrıntıya girmişim. Ama inanın bakın oraları düzeltmeye bile halim, mecalim yok. Anlayışınıza sığınıyorum. Atlamadan izlerseniz, destek olursanız da çok sevinirim. Hem de çok çok sevinirim. E, beğeni ve yorumlarınızı da unutmayın canlarım benim. Ayşenurcuğumun buzluk kablarına bayıldım. E, Yelda'nın aldı buzluk kablarından. E, daha derin. O iki üç tanesi daha derin. Onlar böyle börekleri böyle üst üste koy kızlar. Bayağı dört, dört litre mi demişti. Tekrar bakarım şimdi videoda. Güle güle kullansın. Vallahi Yelda ile Ayşenur'un buzluk düzeni şu an süper. Her şey böyle düzenli bir şekilde. Ee, ben daha dolduramadım. <laughs> Gelinim ve kızım maşallah düzenlemişler, güzel içlerini doldurmuşlar, bir şeyler yapmışlar. Ee, güle güle afiyetle tüketsinler. Öyle. İlk defa çocuğumun evinde kaldım. Kızımın evinde kaldım.
Ama uyuyamadım da. Yine de iyiyim bugün. Yani uyuyamadım ama yine, yine de güzel zinde bir şekilde kalktım. Kız insan valla nerede kalırsan kal o kendi evini, kendi o yatağını, yastığını, yorganını bile <laughs> özlüyor. Canlar ben şimdi gider. Yarın görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Ee, öpüyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.